Yaralı Ceylan'ım gel. Gel benim güzel kızım gel. Sen kızandaymışsın. Arkadaşlar merhaba. Klinikteyiz, geldik. Hasta çocukları ziyaret etmeye. Bu yaralı ceylanımız. En son seni biraz daha seveceğim, tamam. Sen şimdi gel buraya. Seni en son ben çok uzun uzun seveceğim, tamam. En son videoyu çekeyim, seni uzun uzun sevmek istiyorum, tamam. Sen bekle burada. Arkadaşlar bu yaralı ceylanımızdı. Kısırlaşacaktı ancak hala kısırlaşmadı. Gel bakalım. Bu bizim miydi? Evet. Bu gözü alınacak olan bebeğimiz. Gözümüzün son durumu. Bir dakika. Gözümüzün son durumu böyle. Tedavimiz hala devam ediyor. Tamam. Sen gel bakalım böyle. Aferin. Tamam. Gözünün durumu daha iyi. Bu da parmağı kopan çocuğumuzdu arkadaşlar. Biliyorsunuz Almancı. Şu. Bunun da tedavisi hala devam ediyor. Elime aldığım gibi bunlarda gırgır ses geliyor. Elime aldığım gibi. Sen de geç bakayım buraya. Bu etti iki. Bir dakika, tamam. Neredesin sen?
O da orada hiç çıkmıyor.
Gel. Gel sarı kız. Sarı kız gel bakalım babaya. Dur orayı kapat abla, buradan çekelim. Sarı kızın da solunum yollarında sorun vardı. Sarı kız gel bakalım. Hala sesi çıkmıyor ya. Bebeğim. Sarı kız. Sarı kız. Ay küstün mü sen? Sarı kızın da solunum yollarında sorun var. Yaklaşık 5 gündür klinikte, hala sesi çıkmıyor abla. Bunu bir iyi bir tedavi edilsin. Rica ediyorum. Arkadaşlar şimdi biz hala veteriner desteği talep ediyoruz hepinizden. Gerçekten veterinere borcumuz var. Zaten videoyu çeken de veterinerin kendisi. Yani bu canların bazıları bir aydır klinikte, bazıları yaklaşık 2 haftadır klinikte, bazıları bir haftadır klinikte. Bizim veteriner desteğine ihtiyacımız var. Tamam, videolarda Allah razı olsun diyorsunuz. Eyvallah. Ama yetmiyor. Yetmiyor yani. Yaralı Ceylan'ın tedavisi üstlenilmişti ancak hala ne çıkacak onu ay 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 ne çıkacak onu da bilmiyoruz. Sarı kızımız var, gözü alınacak olan bebeğimiz var. Parmağı kopan bebeğimiz var. Solunum yollarında sorun olan bebeğimiz var ve bizim klinik desteğine ihtiyacımız var. Lütfen güzel insanlar, iyi insanlar arıyoruz. Bu canları hep beraber kurtaralım istiyoruz. Vecihi var. Vecihi de çok hasta, gece eve gelen. O da nefes alamıyor. Ama getiremiyorum kliniğe. Çünkü maalesef yani borcum var kliniğe. Çok da biriksin istemiyorum. Bu anlamda hepinizden destek talep ediyorum. Lütfen sesimizi duyun. Destek olan herkese teşekkür ediyoruz ve uy, şunu tamam, ben de seni seviyorum. Götüreceğim seni eve. Kızanı bitsin, kısırlaştıracağız bunu. Teşekkür ediyorum hepinize arkadaşlar. Saygılar, hürmetler, sağ olun.